Herkese selam arkadaşlar. Bugün 29 Temmuz Salı ve 1 Ağustos'ta akşam 8'de sınırsız bir maratona başlayacağım. O yüzden maratona başlamadan önce maratonda neler yapacağız, hangi oyunlar gelecek, maratonu hiç bilmeyenler için ufaktan maratondan bahsetmek istiyorum. Zaten bu kanalda daha önce 5-6 kere maraton yapıldı. Daha önce 77 gün süren bir maraton yapıldı. O yüzden az çok herkes biliyor ama aramıza yeni katılanlar da var. Öncelikle maraton nedir? Maraton Subathon'dan gelir. Daha önce Twitch'te yapılan bir içerikti bu. Yani insanlar kanala abone oldukça, katıldıkça, bağış attıkça yayının uzadığı bir sistem. Biz şimdi 1 Ağustos'ta yayına başlayacağız akşam 8'de ve 2 saatlik bir kronometre başlatacağım. 2 saatten geriye düşmeye başlayacak. Siz 10 TL attığınızda, 100 TL attığınızda, 1000 TL attığınızda o yayın uzuyor olacak. Bynogame Oyunfor'dan attığınızda 10 TL'yi 3 dakika, YouTube'dan atarsanız 10 TL'yi 1.5 dakika uzatacak. Neden bu kadar fark var arada? YouTube'dan attığınız desteklerde %35, %40'a yakın bir YouTube'un kesintisi var. O yüzden insanları Bynogame Oyunfor'a yönlendirmeye çalışacağım ki oradan attıklarında tamamı bana gelsin. Bynogame'den, Oyunfor'dan kesinti yok çünkü. Onun dışında maratonla alakalı oyunları belirledim. Zaten bu videonun devamında 5'er saniye, 10'ar saniyelik kesitlerle yaklaşık 40 tane oyun izleyeceksiniz. Ama oyunlar bununla sınırlı kalmayacak. Bana yayında bir tane oyun önerirsiniz. Aa çok güzelmiş deriz. İstek listesinden oyunlar hediye gelir. Onları oynarız. Maratonla alakalı da birçok soru sorulacaktır illaki. Sınırsız maratonu nasıl yapacaksın? Belki 90, belki 120 gün sürecek. Bunu nasıl idare edeceksin vesaire vesaire diye. Ben Sakarya'da daha önce 77 günlük maraton yaptım. İnternet kesintileriyle, elektrik kesintileriyle. O yüzden burada yapabileceğimi düşünüyorum. Yaşadığım yerde havuzum var, spor salonum var. Atıyorum spora, havuza gideceğim günler daha az uyurum. Giderim sporuma, havuzuma, ondan sonra buraya gelirim gibi gibi. Yani ben kendi kafamda planımı yaptım, çözümlerimi ürettim. PlayStation'ımız var, bilgisayarımız var. Bir oyun bilgisayarda kasarsa, çünkü biliyorsunuz yayın programları, işte internetten açtığım sekmeler, yayın, cart curt hepsi biriktiğinde bilgisayar yorulabilir. PlayStation'dan oynarız öyle sıkıntılar da olursa. Her şeyin çözümü var yani. Ekip oyunları, kendi single oynadığımız oyunlar, no hit run'lar hepsi geliyor olacak. Ama maratonların asıl olayı nedir? Oynayamadığımız oyunları oynamaktır. Kendimize bir 40-50 tane daha en azından 2 ay süreceğini düşünüyorum. 40-50 tane daha oyun katarız. Şimdi videonun devamında oynayacağım oyunları göreceksiniz. Açıklama kısmına da merak edebileceğiniz, sorabileceğiniz soruları detaylı bir şekilde açıkladım. 1 Ağustos'ta maratona hepinizi bekliyorum. Oynayacağımız oyunlar geliyor.